Kurban istiyor diye kesinleşmemiş bir şey konusunda ben kimseyi suçlayamam.
Elinde bir pakette geldim. Bugünden beri sana kuruluyorum.
Er ya da geç.
Canfeza hamile mi kalacak? Afet Hanım Canfeza'ya nasıl bir tuzak kuracak? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce Mahir ve Canfeza'ya bir bebek yakışır diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Afet'in yazdığı mektubun ortaya çıkmasıyla konakta tansiyon fena halde yükselecek. Mahir artık Afet'in yaptığı taşkınlıklara daha fazla göz yumamayacak ve onu konaktan göndermeye karar verecek. Ama işler hiç de kolay değil. Asaf Bey, 45 yıllık eşini böyle bir şekilde dışlanmaya razı olmayacak ve bu durum Mahir'le Asaf arasında ciddi bir çatışmaya sebep olacak. Bu sahnelerde duygusal fırtınalara hazırlıklı olun. Diğer yanda Ceylan'ın Can'a karşı söylediği o sert ve yürek burkan sözler büyük olay yaratacak. Ceylan'ın "Bu evimse beni neden babam gibi şehit etmedi" çıkışı herkesi şok edecek. Bu sözler Asaf Bey'in sabrını taşıracak ve Ceylan'ın konaktan gönderilmesine karar verilecek. Tabii bu da konakta yeni krizlerin fitilini ateşleyecek. Bir de Gülizar ve Kürşat cephesine bakalım. İkilinin arasında filizlenen aşk yavaş yavaş kendini göstermeye başlıyor. Ancak bu ilişki konaktakiler tarafından pek hoş karşılanmayacak. Gülizar ve Kürşat aşkları için ciddi bir mücadeleye girişmek zorunda kalacak ve bu yolda karşılarına birçok engel çıkacak. Görünen o ki onların hikayesi izleyenlere hem romantik hem de bolca dram dolu anlar yaşatacak. Canfeza'nın bundan 2-3 bölüm sonra hamile kalması bekleniyor. Tabi Afet Hanım bu çocuğun doğmaması için türlü oyunlar oynayacak Canfeza'ya ama kahraman Mahir'imiz yine Canfeza'sını kurtaracak. Sizce Selim Canfeza'yı unuttu mu yoksa oyun mu oynuyor? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.